Merhaba kıymetli akrepler, hoş geldiniz arkadaşlar. 2025 yılının ilk videosuyla karşınızdayız sizin burcunuzda. Su elementi sabit niteliğindeki burçları. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Bundan önceki gezegenlerle karanlık bilincimizle yüzleşme videolarınızı dinlemediyseniz mutlaka dinleyiniz. Çünkü gölge yanlarımızı tanımadığımız sürece dönüşümü gerçekleştiremiyoruz arkadaşlar. Burada aktardığımız bilgilerimiz de tamamen kendi eğitimimiz, kendi bilincimizi fark edip, keşfedip ona göre iyileştirmek için aktardığımız bilgilerdir. Bu şekilde dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Açılımlar kollektife açılımlardır. Size uyum sağlayacak olan mesajları almaya niyet ediniz. Haydi bakalım sevgili akrepler, ne durumdasınız arkadaşlar? <clears throat> Öncelikli olarak birçok akrepburcu şu an dedi ki manevi yönden güçlenmek, zorlukları aşmak, sıkıntıların sona ermesi, meditasyon ve dua etmek. Birçok akrepburcu o kadar güzel bir alana geçmişler ki arkadaşlar, özellikle dişiler gibi hissediyorum. Yani daha çok kadın arkadaşlarım var. Erkek arkadaşlarımdan nacizane %2 ya da 3 dilimlik grupta var olabilirler. Ya da bunu genel alırsak birçok akrepburcu arkadaşım gerçekten ruhunu artık o kadar özen göstermeye başlamış ki, dönüşüme o kadar özen göstermeye başlamış ki kendini şifalandırmak için doğayla, hayatla, varoluşla o kadar güzel ilgilenmeye başlamışlar ki gerçekten sıkıntıları uzaklaşmış, bolca dua etmeye başlamış ya da işte zorlukları aşmış gözüküyor. Gerçekten manevi yönden sağlam bir güçlenme yaşamışlar. Birçok akrepburcu arkadaşım. Şu kartı gördüğüm için çok mutluyum şu an. <laughs> Gerçekten çok mutluyum. Ve arkasına şans, baht açıklığı, güçlü enerjiler, istediğini elde edebilme gücü. Sen şimdi burada birçok akrep maneviyatını geliştirmiş ve buradaki bilincini çözmeye başlamış. Bunu yaptıktan sonra o kadar güçlü bir frekansa geçiş yapmışlar ki birçok akrepler. Herkesin gerçekten herkese uyum sağlamayacaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gerçekten o kadar güzel şansı açılmış, bahtı açılmış, enerjileri yükselmiş, maddi manevi huzur içerisinde güzel bir şekilde devam etme kısmına geçiş yapmışlar. Gönlünden ne geçiyorsa önüne gelmiştir mesela, tamam mı? Ama bazı akrepler ayrılık, sona yaklaşmak, terk etmek veya terk edilmek durumu yaşamış olabilirler. Yani bunu tek tek akıyorum önce. Bir grup böyle, bir grup böyle. Tamam mı? Ondan sonra bazı arkadaşlarım akreplerde ayrılık durumu yaşamış olabilirler. Terk edilmiş ya da terk etmiş olabilirler. Ya da bazı şeylerde sona yaklaşmış olabilirler. Ya da akrepler bazı bu kadar şanslı mesela gayet güzel bazı şeyler gidiyorken çat diye kendinizi aşağıya alan bir karanlık yönünüz varmış arkadaşlar. Böyle de olabilir. Diğer bir yorum.
Devam etti. Farklı olmak, dikkat çekmek, cinsel cazibe, beğenilmek, ilgi görmek kısmı bazı akreplerde mevcut. Bakın yazıyor burada mesajlarda farklı olmak, dikkat çekmek, cinsel cazibe, beğenilmek ve ilgi görmek durumu yaşıyor olabilir ve devamında gerçekleştirmek istenen her neyse onun için çareler aramak, bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan, bilinmeyen gerçekler demiş. Bazı şeyler gizli kapaklı yaşayan arkadaşlarımız akrep burçları olabilir. Ama bazı akrepler üst bilince geçip de bunu çok yakınıyla paylaşarak güzel hayaller kurup bunu içeride saklayıp bir şeyleri oldurma, hayal ettiği bir şeyleri oldurmaya çalışıyor olabilir. Burada çok farklı bir akrep grubu çıktı. Bütün okumam gerekirse herkes kendine göre alsın lütfen. Hepsi uymayacaktır çünkü. Bir takım akrepler de gayet güzel maneviyatı yükselmişken, şansı bahtı açılmışken çat birden bir ayrılık, bir terk etme, bir şey yaşamış olabilir. Ya da zaten bırakması gereken bir şeyi bırakıp çok güzel bir şekilde yükselmiş, şifalanmaya başlamış ve bundan sonra daha temkinli bir şekilde hareket etmeye başlamış olabilirler. Peki. Bakalım ne yapmanız gerekiyormuş sevgili akrepler. Şöyle. Auranız, enerjiniz yükselmeye başlamış olabilir. Ama sadece düşüşü kolay yaşadığınız gözüküyor arkadaşlar. Oraya bir şifa çalışmanız gerekiyor. Kudret, para üçlüsü, asa dokuzlusu. Niye ters geldi? Kılıç kraliçesi. Düz alacağım bugün, ters falan almıyorum. Para kraliçesi, kılıç kraliçesi yan yana geldi. Peki. Şimdi öncelikli olarak kıymetli akrepler, çok sağlam bir frekans var üzerinizde arkadaşlar. Güçlü bir enerji frekansı dolanıyor olabilir üstünüzde. Burada bakın güç ve kudret kartı ile birlikte geldi. Özellikle nasıl söyleyeyim, bu güç kullanımı, güce ihtiyacınız var ama saf güce ihtiyacınız var. Yani saf gücü elde edebilmek için nefsinizin terbiyesini yapmanız gerekiyor. Yani içerideki hayvani yanlarınızı ehlileştirmeniz gerekiyor. Çünkü Mevlana'nın bir sözü vardır, bu karta denk gelir, güç kartına. Kendini fetheden kişi ancak refah bulur. Tamam mı? Bütün fetihler kendinize doğru olması gerekiyor burada.
Gücünüzü kendi içinizdeki nefsinizi eğitebilmek için kullanmanız lazım. Yani sabitlikten çıkmanız gerekiyor aslında yoldaşlarım. Çünkü çok yüksek bir frekansınız var. Ne kadar yorgun hissetseniz de. Birlik enerjisinde yeni projelere adım atmanız gerektiğinden bahsediyor. Birileriyle bakın burada bir Çini yolu vardır. Seramik atölyesinde herkes taşın bir tanesini koyar. Güzel bir birlik enerjisine geçmek size sağlam bir enerji verirmiş ama bu sizi çok yormuş. Şimdi bakın birlik enerjisinde olanlar var zaten. Güçlü bir irade koyanlar var, nefsini eğitenler, dönüşüm yaşayanlar, düşse de kalksa da orta yolu bulanlar var. Ama bu durum sizi çok yormuş, dinlenmeye çok fazla ihtiyacınız var dedi. Akrepler, gerçekten dinlenmeniz lazım. Burada bakın kişinin biraz yalnız kalıp aslında negatif çok fazla da enerji var olduğundan bahseder üstünüzde. Biraz meditasyona ihtiyacınız var. Nazara geliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü birlik, yaptığınız birlik enerjisi ve sizin üzerinizdeki karakterinizdeki değişiklik, yani farklı orijinal durumlar çok güçlü bir frekans yansıtıyormuş. Bundan ötürü de büyük bir yorgunluk üzerinize çekiyor olabilirsiniz ya da dediğim gibi hayatınızda yaşadığınız durumda bu birlik enerjisi gayet güzel bir şekilde huzur verirken yorulduğunuz taraflar var, dinlenmeye ihtiyacınız olduğundan bahsediyor. Nasıl dinlenirsiniz? Yani bu negatif enerjilerden daha çok yorulduğunuz söyleniyor. Bakın bu dışarıdan bu arada saldırılar, frekans saldırıları oluyor arkadaşlar. Yani şu an dünyada adamlar çalışıyor. Negatif kısmı, yani nasıl sen pozitife insan olmaya çalışıyorsan bir de negatif, seni insanlıktan çıkartmaya çalışan bir varlık grubu da var. Atomlar, enerjiler, bunlar illaki kendini belli ediyorlar. Görünmeyen şeylere tütsü yakmanız gerekiyor biraz. Yani biraz meditasyona ihtiyacı var sevgili akreplerin. <clears throat> Yapan grup arkadaşlarım var ama daha bilinçli bir dinlenmeye ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Öyle hani yatıp uyumak ya da işte gezmek, eğlenmek değil de daha bilinçli bir dinlenmeye ihtiyacınız var diyor. Yani daha ruhsal bir dinlenmeye ihtiyacınız var. Kılıç melikesi, kılıç kraliçesi ile para kraliçesi yan yana geldi. Şimdi akreplerde dişi enerjinin bir tık aktif olması gerektiği söyleniyor. Hayır demesini öğrenmesi gerekiyor ama bunu derken üslubunuza dikkat etmelisiniz. Sert üslup, soğuk üslup kısmından bir bakayım orada ne demek istedi. Tabii soğuk üslup kısmından ziyade daha saygı dili ve samimiyet. Şimdi bakın, bazı arkadaşlarımız politika yapıyor olabilirler sevgili akreplerde. Politika istenmiyor burada sizde. Hakiki davranış şekli isteniyor arkadaşlar. Yapan arkadaş grubum için.
Diyor ki burada akreple, sen zaten bolluk bereket içerisindesin. Nereden neyden şüphe ediyorsun? Kendini koruma altına alma gereksinimi duyuyorsun ama bolluk bereket içerisindesin. Burada da diyor ki kendini nasıl bolluk bereket içerisinde olduğunu kendine fark edersin diyor. Bazı şeylere hayır deyip kendini korumaya çalışarak ya da bazı konularda objektif kalarak yanlı bir şekilde hayatınızla ilgili konuşmayınız lütfen. Yani nasıl söyleyeyim? Biraz objektif kalmaya özen göstermeniz gerekiyor bu dönem içerisinde muhtemelen. Çünkü çok fazla zaten yeterince hayalleriniz, duygularınız, kurgularınız mevcut. Biraz da serbest bırakmayı, özgür bırakmayı ve bu için, yani bu durum içerisinde, şu anki durum içerisinde bizzat yaşamayı, doya doya yaşamayı seçtiğiniz bir eylem göstermeniz gerektiğinden bahsediyor ki kendi bereketinizi görün diye. Kendi bereketinizi gördükten sonra zaten önünüz her türlü açık arkadaşlar. Zaten birliğe, bütünlüğe hizmet eden bir yapınız var. Anlatabildim mi? Burada kupa ikilisi özellikle ilişkiler konusunda ya da iletişimleriniz konusunda politikadan ziyade samimiyet isteniyor. Nefsinizle konuşmaktan ziyade samimiyet isteniyor. Bu samimi konuşma ve iletişim şeklinde ancak kişi kendi içinde eril ve dişil tarafını birleştirirse, kendi içindeki birliğini, kendi içindeki savaşı bitirirse diyor yapabilir. Mesaj bu şekilde geldi. Peki. Peki. Ha bu arada şunu da söyler. Bazılarınızın hayatında çok sağlam dişi enerji etkileri vardır. Anne enerjisi olabilir, eş enerjisi olabilir, kardeş abla enerjisi olabilir, hiç fark etmez. Burçları sayacağım özellikle. Terazi, Koç, pardon, Terazi, Kova, İkizler Burcu, Oğlak, Başak, Boğa Burcu etkileri söz konusu olabilir. Bu iki kadının enerjisinden kaynaklı ya da bu iki adamın enerjisinden kaynaklı büyük bir yorgunluk taşıyan bir vücudunuz olabilir. Bakın tek bir tarafta, nasıl söyleyeyim? Bu ikili enerjiye bölünen akrepler için kendinizi birleştirmişsiniz ama sizi yoran bir şey var. Çünkü iki kişi var burada enerjilerinizde. İki kişi. Tekrar burçlarını söylüyorum ya da bu burçlar etkili olabilirler. Hava ya da toprak etkili olabilir, fark etmez. Terazi, ikizler, kova, boğa, başak, oğlak burcu kadınları var burada. İlk görüntüde erkekler için geçerli. Sonraki kısımda kadınlar için geçerli. Fark etmiyor kadın erkek. Bu iki kişinin enerjisi altında olduğunuzdan bahseder. Ama burada diyor ki kupa ikilisiyle bir tanesinde kal. Kendini birleştir, artık diğer gitmesi gereken enerji gitsin diyor. Akrepler.
Bakayım şuraya, bir birleşik mi burası? Şunu merak ettim. Bu ikili enerji nedir? İmparator. Bak. Oo. Evet. Çok açık çıkmadı mı ya? Arkadaşlar. İki kadın bir adam <laughs> çıktı burada. Akrepler ne yaşıyordunuz arkadaşlar? Vallahi ben bir şey yapmıyorum. Kart kendine göre geliyor. Bakın. İki kadın bir adam durumu var burada. Açılımı bitirecektim ama şu an kimler ne yaşıyor bilmiyorum. Açılım bu şekilde geliyor. Bir tane erkek var. Tersine çevirebilirsiniz erkek arkadaşlarım için geçerse. Bir kadın iki adam da olabilir. Bakın bu imparator vücudunda her şeyi barındıran, bütün enerjileri barındıran ve yöneten kişidir. Açıkçası sizden bahsediyor burada ve iki kadının etkisinden bahsediyor. İki kadını da hala kendi içinde taşıyorsun, farkında mısın dedi. Peki ne yapman gerekiyor? Uzaklaşman gerekiyor dedi. Terk etmen lazım. Yani ikili durumunu terk etmen gerekiyor ya da kendi içindeki karakter durumundur bu, artık durumuna göre al. Bir yanın çok soğuk nevaleyken, bir yanın maddeci bir kısımdayken bunları terk etmen gerekiyor olabilir. Geçmiş ve gelecek kıyaslama yapıyor olabilirsin. Bunları bırakman gerekiyor olabilir. Ne yapman gerekiyor? Savaş arabası. Kesinlikle. Bakın içeride ikilik halindesiniz sevgili akrepler. Hala tamamlanma maalesef söz konusu olamamış kişinin kendini tamamlaması. Çünkü tekrar söylüyorum. İmparator tamamlanmış bir durumdur normal koşullarda ama imparatorun bir üst leveline geçiş yapması, kendi ruhuna geçmesi gerekiyor. Burada yapabilen arkadaşlarımız mevcut. Hala geçmiş ve gelecek ya da şu an kıyaslaması yapılıyor olabilir. Özellikle iki kişi arasında bunu terk etmesi gerektiği, çünkü kendi benliğindeki karanlık ve aydınlık, kendi benliğindeki ikiliği artık birleştirip hürleşmesi gerekiyor sevgili akreplerin. Artık kime geliyorsa mesaj, ona göre bakınız. Benim için de sürpriz oldu açıkçası şu anda. Hiç beklemiyordum <laughs> arkadaşlar. Hiç beklemiyordum böyle bir şey geleceğini. Son olarak kılıç dörtlüsü. Sırf içerideki ikilik enerjisinden ötürü bakın hastalar gibi yatıyor olabilirsiniz. Kartın manasında kişi burada gerçekten dinlenmeye ihtiyaç duyar. Çok yorgun, bitkin, savaşacak hali yok. Yani böyle. Burası kime ait bilmiyorum. Burası kime ait hiçbir fikrim yok. Kupa yedilisi, duyguları çok karmaşık. Tekrar söylüyorum. Geçmiş yaşamla şu anki yaşam arasında ikiliye gitmiş olabilir. Ya da diğer bir yorumu. Gelecek kaygısı, geçmişte olan yaşadığınız şeyler ya da gelecekteki kişiler ya da şu anki kişiler, bilmiyorum. Çok büyük duygu karmaşalarına girmişsiniz ama diyor ki Azize, ruhuna dönüş yap, yaşam enerjini tut elinle, tek bir şeyi tut lütfen ve imparatoriçe kendi asıl hakiki olan Senin için hakiki olan kişiye adapte ol ve içindeki imparatorla imparatoriçe, kendi içindeki dişi ve eril yanını artık bir birleştir. Asa kızı. Birleştir. Asa kızı. Yaşam enerjinizi yerine getireceksiniz birleştirerek. Anne baba karması da hala yaşıyor olabilirsiniz. Bu ikili ilişkilerinize yansıyor olabilir. Bir tarafınız anneniz, bir tarafınız babanız gibi davranıyor olabilir. Bu yüzden hayatınızdaki iki kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Siz hayır ben tek kişideyim deseniz bile kıyasladığınız bir olay var arkadaşlar, bakın. Diğer bir yorumuyla tekrar söylüyorum. Bu kişi hayatınızda soğuk yapmıştır. Bolluk bereket enerjisindedir. Mesela size bolluk bereket enerjisini o kişi yayıyordur. Çok mantıklı bir insandır aslında ama belki de bu enerji siz onun frekansına uyum sağlayamadığınız için sizin frekansınız aşağı düşmüş olabilir. Ya bir sürü yorum çıkıyor şu anda. Kılıç kralı olmanız lazım. Sikke dörtlüsü, sikke parası, para dörtlüsü yani, sikke parası. Eskiden sikke denirdi arkadaşlar paraya, biliyorsunuz sikkeler. Kılıç kralı, senin kılıç kraliçesi karşısında kılıç kralı şahı olman gerekiyor. Bazı şeyleri kaybetmekten korkuyor olabilirsin. Karşıdaki kişinin seni tükettiğinden de korkuyor olabilirsin ya da daha önce tüketilmiş olabilirsin ama diyor ki hayır. Çok yanlış yere bakıyorsun. Sen çok bereketlisin parası, sen çok şanslısın dediler akreplere. Kim neyi götürüyor, nereye götürüyor? Senin tamamen bakış açınla alakalı bu dedi. Enerjini sömürttüğün yerlere bir dikkat et. İkilik enerjisinde olduğunuz için enerjiniz gidiyor arkadaşlar şu an. Neyi kıyaslıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama içerideki birlik enerjisini bir an önce tez zamanda sağlamanız lazım. Çünkü madde konusunda özellikle çok fazla gerilim var. Sefalet, ihtişamlı hükümdarın nurudur. Hala kurban bilinci taşıdığınız gözüküyor burada arkadaşlar. Nereden? Babadan, anneden gelen karmada. Kurban bilinci zaten sizin madde konusunda özellikle ya da bazı şeyler konusunda hassasiyetinizi gidiyor. Bende yok, olmayacak mı, olur mu, inanıyorum olacağına dediğiniz %91 dilim varken %10 dilimlik kısmında inanmadığınız şeyler sizin ruhunuzu çok güzel geliştirmiş olsa da madde hayatınıza sıkıntılı bir şekilde yansıyor. Yok enerjisi çok fazla aktive olmuş olabilir. Ama diyor ki amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Kutla yani şükret, sadakanı ver, güzelliklerini yap tarzında bir şey söylüyor. Yani sen kendini sefalet, ihtişamlı hükümdarın nurudur der bakın burada Mevlana. Tamam mı? Burada <clears throat> Öncelikle ruhunun eğitilmesi gerekiyordu ki maddi olarak. Ondan sonra diyor ki sağlıklı bir şekilde eğitimini aldıktan sonra zaten hani o zafer eline geçer. Allah'ın da izniyle bakın sağlıklı eğitimi kendinize verirseniz eğer, nefsi terbiye çıktı şurada başta biliyorsunuz. Sağlıklı bir nefis terbiyesi yaparsanız, söylediklerimize dikkate alırsanız ya da diğer videolarınıza bir bakarsanız, bu sağlıklı eğitimden sonra bu yokluk enerjisinden çıkıp zaten padişah olma potansiyelinizin olduğundan bahsediyor. Bir imparatorluk zaten söz konusu. Ama sen kendini burada görebiliyor musun? Kendine bunu hak görebiliyor musun? Orası çok önemli dediler. Fark etmiyor. Olumlu ya da olumsuz. Bak burada da para kralları, ya krallar, imparatorlar, paso bunlar <laughs> çıkıyordu şu anda. Burada da bak oyun ne muhteşem elbisem de olağanüstü güzellikte. Hayatınızda olan biten her şey. İkilikten çıktığınız zaman zaten maddi manevi bolluk bereket içerisinde olduğunuzu bahsediyor. Yani aslında para sizin elinizde bir oyuncak gibi ya da madde ya da bazı şeyler arkadaşlar. Ama bu boyuta kendinizi geçirebilmeniz için bakınız buradaki sefaletli kısmınızdaki eğitiminizi alıp bir an önce tamamlayıp yolunuza devam etmeniz lazım. Bu arada nefessiz nefessiz takır tukur takır tukur videonuzu hallettik arkadaşlarım. Burada şey var. Şu önümdeki çok pardon tripodun kablosu sürekli tak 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 yapıyor. O yüzden rahatsızlık verildiyse sesler konusunda kusura bakmayınız kıymetli akrepler. Açılımınız bu kadardı. Bu kadar da uzayacağını düşünmedim açıkçası. Çünkü şurada sağlam bir bilgi geldi. Yorumlayabildiğim kadar yorumladım. Ama şöyle bir kendinizde bir dönün bakın bakalım. Belki o yorum başka bir kapıyı aralayacak sizdeki. Çünkü burası bayağı bir derin bir konu. Tamam mı? Haydi bakalım, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen açıklamalar kısmında WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz yoldaşlarım. Şu baba karmasından bir kurtulun, gözünüzü seveyim. Tamam mı? Çok önemli. Eril enerji kafası. Eril enerjiniz koca bir hükümdar kısmında çok sağlam ama dişi enerjisiyle tamamlanmadan yol gidemez arkadaşlar. Burada da bakın kral şahı aklı bali bir kral olması gerekiyor ki, yani senden bahsediyor Akrep Burcu olarak. Para dörtlüsü kayıp korkusu içinden çıkmış olman lazım ki bak zaten bolluk bereket sensin diyor. Çok şanslısın özellikle maddeci, maddesel konularda. Bunun için ne yapman gerekiyor? Kart kendi kendine açıyor. Hala bitiremedim videoyu. Gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır dedi. Bak. Yapman gereken içerideki savaşı, içerideki yokluk ve varlık savaşını bitirmen gerekiyormuş. Haydi bakalım akrepler, yapabileceğinizi düşünüyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Instagram takibi önemlidir. Orada canlı yayınlar düzenliyoruz. Birçok arkadaşım çok sağlam ilerleme kaydettiler. Takip edebiliyorsanız ediniz. En son videoyu da özellikle dinleyiniz yoldaşlarım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.